Kamil. Şu gencecik yaşımda vantilatöre döndüm arkadaş.
Ağlama be!
Ay.
Benim bildiğim Hayri bu dondurmaların erimesine müsaade etmez.
Öyle mi olmuş kanka?
Dondurmalar erimiş.
Yapma.
Kolay gelsin arkadaşlar. Bu ne hal?
Yo sana ne?
Bilim dergisinde okudum. Dünyaya zarar veren şeylerden biri de enerji tüketiminin artmasıymış.
Yok ya.
Öyle değil.
Elini indir, hareket yapma.
E ne yapayım canım? Elektriksiz bir yaşam hayal edemiyorum.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Elektrikler gelmemiş mi bu arada?
Yok.
Bana var dediler.
Şuraya senin için bir enerji santrali kurayım Akın.
Çok düşüncelisin Hayri abi.
La kes!